Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, sokak hayvanlarını toplayan ekibi cani olarak gören vatandaşlara tepki gösterdi.
Bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Edirne Belediyesi olarak kanunun bize verdiği yetki ve görevle hastalanmış olan, küpesi olmayan bütün sokak hayvanlarını belli bir periyot içerisinde toplayarak geçici hayvan barınağımızda tedavilerini yapacağız, kısırlaştıracağız, küpelerini takıp yine özgürce yaşamaları için sokaklara bırakacağız. Ama vatandaşımızın sahiplenmeye daha çok özen göstermeleri bizim için de çok önemli olacaktır. Az önce bilgilerini verdim. Arkadaşlarımızın bugüne kadar yaptığı kısırlaştırma, işte kuduz aşısı, tedavi, çip takma rakamlarını verdim. Ortalama 5000 civarında bir rakam bu. 8000 metrekarelik bir barınağımız var. Veteriner arkadaşlarımız çalışıyor, veteriner teknikeri arkadaşlarımız çalışıyor. Burasını daha da güçlendireceğiz. Bu şehir hepimizin. Bizim hakkımızın olduğu kadar o sokak canlarının da hakkı var bu şehirde. Biz Edirne Belediyesi olarak onlarla ilgili çalışmalarımızı beğenmeyenler olabilir, beğenenler olabilir. Herkes beğense de ya da hiç kimse beğenmese de biz bu çalışmaları yapmaya devam edeceğiz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Küpesi olmayan sokak hayvanlarımızı toplayacağız, tedavilerini yapacağız, kısırlaştırmalarını yapacağız, kimlik kayıtlarını yapacağız, küpelerini takıp gene sokaklara bırakacağız. Vatandaşlarımızdan şunu istiyorum ben. Ekiplerimiz toplamaya gidiyor. Ekiplerimizin karşısına sopayla çıkan vatandaşlarımız var. Küfür eden vatandaşlarımız var. Dövmeye çalışan vatandaşlar. Ya nedir bu Allah aşkına? Görevini yapıyor onlar. Kanunun verdiği görevi yapıyor. Bakın bizim toplama ekiplerimizin uğradığı hakaretleri size videolarını çeksek inanamazsınız. Hadi biz gene şikayetçi olmamaya çalışıyoruz. Ama ayıptır bu ya. Yani lütfen hayvansever arkadaşlarımız belediyeyi bir cani olarak görmekten vazgeçsinler. Evet, vatandaşlarımızdan çok memnunuz biz, minnettarız o beslemeleri için, destekleri için. Ama zannetmesinler ki o günde yaptıkları besleme bu kadar hayvana yetiyor. Yani Edirne Belediyesi dediğim gibi 100 ton mama harcıyor yılda. Arkadaşlar, yani Edirne Belediyesi'nin bu çalışmaları olmasa belediye beslemiyor. Belediye beslemese aç kalır bu hayvanlar, saldırır her yere.
Tamam, onlar yapıyorlar, yapsınlar. Ama onlarınki denizde damla yani. Lütfen. Belediyeye de haksızlık yapmayalım. Bu çalışanlara haksızlık yapmayalım ve lütfen toplama ekiplerimize müdahale etmeyin. Bundan sonra toplama ekiplerimize bu tür hakaretler, işte sopayla karşısına çıkma, saldırmalar olursa biz de ekiplerimizin kanuni haklarını arayacağız.